Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle gerçekten çok kolay 4 sırada bir kendini tekrar eden çok basit bir model yapacağız. Modelimi şöyle biraz kalın bir iple yaptım. Bana göre biraz kalın bir iple yaparsak bu model daha güzel görünür. Ama ince iple de yapmak isterseniz o da güzel olur. Şimdi modelim için ben 4 numara şiş kullandım. İlmek katsayım 2 ve 2'nin katları artı bir tane ilmek. Modeli şöyle ben şişime biraz ilmek yaparak başladım ve şimdi hemen nasıl örüldüğünü göstereceğim. Ondan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için çok güzel destekler olur. Şimdi hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Lastik yapmadan başlayacağım ben. Sizler lastiğinizi yapın, hazırlığınızı yapın. Gelin arkadaşlar. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi lastik olmadığı için şöyle örerek alayım. Şimdi önümde bir tane ilmeğim var. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğinden sonraki ilk ilmeği ters ördüm. İpim yine kendimden tarafta. Bir tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Bir tane ters örüyorum. İpim hala kendimden tarafta. Bir tane ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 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 Sıra sonuna kadar bir ters örüyorum, bir örmeden alıyorum. İpim hep kendimden tarafta. Son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle düz aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde bu şekilde ördüm. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde bir tane düz ilmek ve bir tane örülmemiş ilmek var. İpi kendimden tarafa aldım. Bu düz ilmeği Şöyle bir tane ters ördüm. Örülmemiş ilmeği bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Düz olan ilmeği ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıra boyunca bir ters, bir düz olarak tüm ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle düz aldım. Modelin ikinci sıra arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak başladım. Bir ters, bir düz olarak sıra boyunca ördüm. Ön yüze geldim. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi şöyle düz, bu ters olan ilmeğimi şöyle solundan doğru giriyorum arkadaşlar. Böyle daha güzel duruyor. Bir sıra boyunca tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Üçüncü sırada ön yüzdeyim. Başka hiçbir işlem yapmayacağım ön yüzde şu an. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelin üçüncü sıra ön yüzünü bitirdim. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimi bu sırayla birlikte bir kez kurmuş oldum. Acemi arkadaşlarım için bir kere daha kuracağım modeli. Şimdi tüm ilmeklerimi dördüncü sıra arka yüzde hepsini ters ördüm. Şimdi modelim ilerledikçe kendisini gösterecek. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Modeli ikinci kez kuruyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. İp hep kendimden tarafı olacak birinci sırada. Bir tane ters örüyorum. İp kendimden tarafta, bir tane örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum, bir örmeden alıyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm, bir ilmek örmeden aldım. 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 Bir Ters ördüm, kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde bir tane düz ilmek ve bir tane örülmemiş ilmek var. Düz olan ilmeği tersle başlıyorum. Bir tane ters ördüm. Örülmemiş, bu örmeden aldığımız ilmeği düz örüyorum. Bir tane ters, bir tane düz. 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 Sıra boyunca düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ters, bir tane düz. Arkadaşlar modeli çıkarırken videoyu durdura durdura izleyin. O zaman daha rahat öğrenirsiniz. Modelin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Düz olan ilmeğimi düz aldım. Böyle ters olanın şöyle solundan doğru girip ilmeğimin düz görünmesini sağladım. Sıra boyunca bu şekilde düz olarak modelin 3. sıra ön yüzünde ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin 3. sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin 4. ve son sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oldum. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Videoda anlamadığınız yerleri arkadaşlar durdurun. Ondan sonra tane tane öre öre yapın. O zaman daha kolay öğrenirsiniz. Şimdi modeli iki kez kurdum. Aynı şekilde her 4 sırada bir ilerleyen bir model bu. Daha büyük bir parçada da ördüm. Şöyle göstereyim. Modelim ilerledikçe bu şekilde çok güzel, çok şık duruyor. Gördüğünüz gibi erkek bebeklerinde, kız bebeklerinde, yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, özellikle berelerde, atkılarda, bebek battaniyelerinde çok güzel olur arkadaşlar.
Dediğim gibi erkek örgülerine de uygundur. Erkekler için süveterler, kazaklar yapabilirsiniz bunlarla. Yelekler yapabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli destekler. Sosyal medyalarınızda da videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.